Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Noob ve Herobrine var. Harika bir yarışmayla karşınızdayız. Bugün Noob ve Herobrine bulundukları hapishaneden kaçmaya çalışacaklar. Bakalım ne kadar başarılı olacaklar. Kimi destekliyorsanız yorumlara yazın.
Heh, bu iş sandığımdan daha da kolay olacak.
Sen öyle san Herobrine. Bugün seni var ya o hapishaneye gömeceğim.
Heh, görünüşe bakılırsa bu yarışma çok zorlu olacak. İki taraf da çok iddialı.
Hı, iddialı olmaya gerek yok. Çünkü ben kazanacağım.
Sen öyle san serseri.
Tamam, ikiniz de çok konuştunuz. Bir an önce yarışma başlasın. Hemen sizi yerlerinize alıyorum. Güle güle. Heh, tamamdır. Yarışma başlıyor. Bakalım kim kazanacak, ben de çok merak ediyorum. Başla.
Hı, arkadaşlar hadi bir an önce başlayalım da şu işi bitirelim. Evet bakalım, sunucu beyin yanına gitmemiz lazım arkadaşlar. Buradan çıkıp olamaz, bunlar elektrikli. Ulan nasıl çıkacağım ben buradan? Şuraya bakar mısınız ya? Dört duvar arasında kala kaldım. Olamaz, hızlı olmam lazım. Herobrine çoktan çıkışı bulmuş olabilir. Nerede buralarda gizli geçit bir şey yok mu ya? Anneciğim hiçbir şey yok ki buralarda. Korkuyorum ya, korkuyorum ya. Of ya, lan ne oluyor? Ha? Görünmez blok varmış. Ulan sunucu bey neler yapmışsınız hapishaneye böyle? He? 3 tane kapı. En küçük kapıdan gideceğim. Bunlar korkunca benziyor. He? Olamaz, şifreli. Hemen şu sandığa bir bakalım arkadaşlar. He? Bir su kovası, bir de lazer silahı. Neyse, bunlar işimize yarayabilir. Ama su kovası ne işime yarayacak ya? Arkadaşlar ilk kapıdan başlıyorum, hazırsanız. 1, 2 ve 3 açtım ha! Lan olamaz lazerler. Çok dikkat etmemiz lazım. Yavaş yavaş. Hop şöyle arkadaşlar, tamamdır. Hemen şu şifreyi alalım. Birinci şifre tamam. Şöyle çıkalım. Yes be, tamamdır. Ne oldu lan, ne oldu? Arkadaşlar burayı hallettik. Sıra ikincisinde. Hazır mısınız? Durun ilk şifreyi bakalım. Birinci şifre 6. Sırada ikinci şifre var. Ulan açıyorum lan, açıyorum ha lan. Olamaz. Oğlum ben oraya nasıl geçeceğim lan? Of ya, kala kaldık burada. Bir dakika. Tabii ya, su kovasını niye verdiler sersem? Hadi bakalım, hop tamamdır arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şöyle tamamdır. İkinci şifreyi de aldık. Hemen bakalım. İkinci şifre de 9'muş. 6 ve 9. Hadi yine arkadaşlar, sıra son yerde. Acaba buradan ne çıkacak çok merak ediyorum. Hazırsanız açıyorum. 1, 2 ve 3 açtım. Olamaz lan deniz kızı. Allah sana deniz kızı. Al sana, öl lan artık. Al lan sana. Arkadaşlar çok tehlikeli bu. Tamamdır. Bakalım bu sandıkta ne var? İşte 3. şifre. Hop. 3. şifre de 5'miş. Yani 6, 9 ve 5. Tamam bakalım. Hemen yazalım. 6, 9 ve 5. Hop. Yes be arkadaşlar, vallahi bulduk ha. Çok iyiyiz. O Herobrine'e haddini bildireceğiz. Hı. Olamaz. Burada çıkış yok. Lan ben buraya nasıl gideceğim? Of ya, orada bir şey var ama gidemem ki oraya. Of ya, buralarda bir şey yok mu? Oh, lan asansör varmış. Allah Allah arkadaşlar, şuna bakın ya. Neyse açıyoruz hemen. Olamaz. Yine lazerler. Lan dikkat edelim şöyle biraz. Tamamdır. Vallahi bunlar adamı var ya, ikiye böler ha. Hop. Ha, olamaz. Evet, Mafya Kenan. Nob, dostum beni buradan kurtarman lazım. Ama dikkat et. Eğer kapıyı açarsan bu ikisi sana saldırabilir. Olamaz. Mafya Kenan dostum, merak etme ulan, sizi var ya, şu Venom'a bak. Allah Allah. Hı, Nazlı sen ne yapıyorsun burada?
Noob, beni kaçırdılar. Buradan çıkmam lazım. Yanımdaki iki kişi bana zarar verebilirler. Ne olursun yardım et. Ama kapıyı açtığın an sana saldıracaklardır.
Olamaz Nazlı. Ulan sizi var ya, Slenderman'le korkunç dondurmacı. Mafya Kenan, sakin ol dostum, senin için de geleceğim. Bayanlar önden. Hadi bakalım hop. Anneciğim. Lan sizi şimdi var ya, alın lan size, bak bak bir de geliyorlar saldırmaya. Al lan sana, olamaz arkadaşlar, bunlar çok tehlikeli. Al lan sana, al sana. Olamaz, öl lan artık. Tamamdır. Nazlı artık serbestsin.
Noob, çok teşekkür ederim. Aslında beni kurtarmaya hep fakir gelirdi ama bu sefer sen geldin.
Ya zenginle fakire ulaşamıyorum. Neredeler bilmiyorum ya. Allah Allah. Mafya Kenan, yettim dostum, sakin ol. Ulan ikinizi de var ya mahvedeceğim. Gelin lan buraya. Gel, olamaz olamaz anneciğim, korkuyorum. Lan gelmeyin lan. Gelmeyin, alın lan size. Olamaz, mermi bitti, hemen geçtim. Olamaz bak ne biçim vuruyor ya. Ulan Venom, ölün lan artık, ölün artık. Hadi lan öl lan artık, tamamdır. Mafya Kenan dostum serbestsin. Nob, çok sağ ol dostum. Sen benim en iyi arkadaşlarımdan birisin. Önemli değil, önemli değil. Hadi bakalım. Hoşçakalın, ben yoluma devam ediyorum. Güle güle size. Olamaz ya arkadaşlar, dostlarımızı esir almışlar. Hop anneciğim. Olamaz, lava düşmeyelim bir de. Şöyle atlayalım, bu bir. Bu iki.
Bu da 3. Sırada sonuncusu var. Hop bu da 4. Hemen açıyoruz. La o ne? O ne? Olamaz. Arkadaşlar bu ne böyle? Domuz örümcek. Tamamdır. Oh be sonunda. Allah Allah. Arkadaşlar bir sandık var burada. Hemen bakıyoruz. Vay be bu setler ne? Arkadaşlar hemen giyelim şunu. Şövalye seti gibi bir şey. Bakalım. Hop. Vay be arkadaşlar nasıl oldum? Müthiş oldum valla. Hadi bir an önce gidelim sunucu beyin yanına. Hop. İşte geldim. Sunucu bey başardım.
Noob çabuk, hemen şu zili çalman lazım.
He, tamam tamam hemen çalıyorum. Hop. Tamamdır ben kazandım.
Sakin ol Noob. Herobrine daha bir şey bulamadı ama bu bulamayacağı anlamına gelmez.
Bana ne sersem Herobrine kaybetti.
Herobrine hadi sıra sende.
<laughs>
Ulan ya şuna bak, bir de benimle dalga geçiyor. Ben de 2 saattir burada bir şey bulamadım ya, of ya. İstediğin kadar kazandığını zannet Noob. Ama göreceksin, seni mahvedeceğim. Olamaz. Buralarda bir yerde bir şey olmalı. Kesinlikle bir şey olmalı ya. Ha? Lan bu ne? İşte buldum. Ha? Burada sadece sandık var. Olamaz. Bir silah. Tamam da ben bu silahla nasıl kurtulacağım ki buradan? Allah Allah. Bir dakika. Belki daha fazla gizli geçit vardır. Evet evet, buralarda bir yerdedir. İşte buldum ben. Yes be arkadaşlar, buldum. Ha? Lan altta su var. Hadi nefesimizi tutalım. 1, 2, 3. Hop. Hop, hop, hop. Tamamdır. Çıktım valla. Ha? Lan bunlar da ne? Olamaz. Neler oluyor lan burada? Ha, bir sandık. Hemen sandığımıza bakıyoruz. Bir telefon çıktı. Bir de ipucu çıktı. Allah Allah, neymiş bu? İçlerinden biri masum. Onu bul diyor. Ulan şunların tiplerine bak, hangisi masum? Bir dakika, bir telefon var. Bari bir görüşme yapalım değil mi? Telefonu arayayım, gelsinler beni alsınlar. Hadi bakalım. Şöyle bir numara çevirelim. Hop. Hop hop hop. Tamamdır. Ha, işte çalıyor. Alo. Alo sana diyorum. Evet evet, hapisteyim ben. Hapisteyim, gel beni çıkar. Ulan ne diyorsun be? Çıkar diyorum. Bak oğlum bak, düzgün konuş lan benimle. Ulan seni şimdi var ya oraya gelirsem. Ulan defol git lan. Allah Allah, canımı sıktı. Ulan siz hanginiz masumsunuz? Olamaz.
Dostum masum olan benim.
Nasıl sensin ya? Sen?
La hepsi yalan söylüyor. Masum olan benim lan.
Allah Allah, hangisine inanacağım ben?
Bak masum olan benim, gerçekten diyorum bak. Masum olan sadece benim he.
La yalan söyleme, o iskeletler ne o zaman?
Onlar bir şey değil ya, sadece karnım acıkmıştı, ben de oda arkadaşlarımı yedim ya.
Ne? Lan sen yamyam mısın? Ulan seni var ya, al lan sana, al sana. Serseri. Allah Allah arkadaşlar, buralarda bir şey var mı? Bakalım, hayır, buralarda hiçbir şey yok. Olamaz. Hepsine tek tek bakacağım. Yapacak bir şey yok. Acaba masum sen misin? Bak bak, daha kapıyı açmadan üstüme geliyor. Al lan sana, al sana. Gel bakalım, gel gel. Gel buraya. Al lan sana, al sana. Allah Allah. Masum bu da değilmiş. Bakalım buralarda bir şey var mı? Hemen şöyle bakıyoruz. Yok yok, buralarda bir şey yok. Lan yarasalar, defolun gidin lan buradan, defolun. Allah Allah. Alın lan size. Demek masum sensin. Acaba sen misin?
Gerçekten benim, gerçekten.
Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Lan sakın ani bir hareketini görmeyeyim ha.
Dostum, görünüşüme aldanma. Görünüşüm biraz korkunç gözükebilir. Ama ben asla bir suçlu değilim. Haksız yere burada tutuluyorum.
Tamam bakalım. Hadi serbestsin o zaman. Allah Allah. Arkadaşlar az önce burada bir ateş yanıyordu. Ateş varsa buralarda gizli bir geçit vardır işte bu. Ha, olamaz. O ateşin kaynağı burasıymış demek. Çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle bir. Hadi bakalım şöyle iki. Şöyle üç. 4 ve 5. Olamaz, oraya atlamamız lazım. Anneciğim, anneciğim. Of lan ne biçim battı. Ayağım her yerime battı. Hadi trambolinle şuraya geçeceğiz. Hoppa. Zıpla. Olamaz. Olamaz, yanıyorum lan, yanıyorum. Anneciğim. Zıpla Herobrine, zıpla. Hiç usanmadan zıpla, hadi bakalım. Of. Rüzgar çıksın da biraz söneyim ya. Heh, tamamdır. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Anneciğim. Lan bak yine yanıyorum. Olamaz. Şuraya atlayacağız şimdi. Olamaz ya. Ulan bak bak yine yanıyorum ya. Hadi lan bir an önce atlayayım şuraya artık. Hop tamamdır. Ne oldu lan lavlar, nasıl da atladım? Of Allah Allah. Biraz yandım ya. Bu koku herhalde benden geliyor. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi sıra şurada. Hop burası tamam. Sıra sende. Hop burası da tamam. Ve sen de tamamsın. Hemen kapıyı açalım arkadaşlar. Olamaz lan, bu da ne? Arkadaşlar dev çıktı. Tek gözlü dev. Al lan sana dev. Olamaz. Korktum vallahi ya. Ulan. O da neydi öyle? Lan bir devle savaşmadığımız kalmıştı he. Ha? Bir sandık bakıyoruz. Vay be. Bu nasıl bir set lan böyle? Arkadaşlar değişik bir set. Bir de vagon çıktı. Lan ben vagonu ne yapacağım Allah Allah. Şu sete bakayım şöyle. Arkadaşlar nasıl olmuşum vay be, fena değilim ha. Tamam da ben bu vagonu ne yapacağım ki şimdi? Allah Allah. Vagon varsa ray da olması lazım. Rayı göremediğime göre gizli bir yerde değil mi ray? Evet evet, şöyle her yere bakmamız lazım. Evet kesinlikle. Ne bekle Nop, ben geliyorum, bekle. Olamaz. Nerede bu, nerede? İşte buldum. Vallahi buldum. Ben buradan nasıl geçeyim lan? Lan ben buradan nasıl geçeyim? Olamaz arkadaşlar, şuna bakın ya. Nasıl geçeceğim şimdi ben buradan?
Şöyle bir bakalım. Ha lan. Vallahi burası görünmez blokmuş. Arkadaşlar tamamdır, geçtik. Bakalım bu nereye gidiyor. Hadi bakalım. Yolculuğa hazır mısınız? Hop gidiyoruz. Hop, tutamazsınız beni. Hop. Olamaz, duvara toslamayalım bari. Hop tamamdır, son anda atladım. Biraz canım acıdı ama bir şey olmaz. Ha, merdivenler gidiyor. Şöyle çıkalım. Bir dakika. Bu ne lan? Çıkmaz mı? Ha? Vallahi çıktık arkadaşlar, sonunda çıktık ve şuraya bakın. Ha, Noob dostum geldim.
Hı, lan sen de nereden çıktın böyle?
Nereden mi çıktım? Piyangodan çıktım. <laughs>
Herobrine, zile basmazsan kazanmış sayılmazsın.
Ha, olamaz. Tamam tamam, hemen basıyorum. Tamamdır sunucu bey, hemen bastım. Tamamdır. Kim kazandı? Ben kazandım.
Lan nerede sen kazandın? Ben de başarıyla tamamladım bir kere.
Olabilir. Tamamlamış olabilirsin. Ama şöyle bir şey var. Ben senden daha güçlüyüm.
Bana ne, bana ne sunucu bey, bir şey söyleyin şuna.
Herobrine Bey, lütfen. Burada gücün bir önemi yok. Kimin kazandığına izleyenler karar versin. Nasıl fikir?
Hı, harika bir fikir, harika.
Ya şey bilemedim ki ya. Aslında ben kazanmıştım ama.
Herobrine Bey, mızıkçılık yapmayın.
Tamam be tamam, Allah Allah, tamam al. Of ya of ya.
Bu da sana kapak olsun Herobrine.
Bana bak Noob. Benim canımı sıkma.
Bana ne, bana ne, hilekarsın sen oğlum, hilekarsın sen.
Demek sen bana az önce hilekar dedin ha. Tamam, şunu şöyle bir kapatayım da. Şöyle şimdi Noob. Ulan sen şimdi bana Allah sana.
Hı, vurma lan bana, vurma bana.
Allah sana. Ulan seni var ya. Allah şimdi döveceğim seni, öldüreceğim seni. Allah sana.
Hı, gel lan buraya, gel buraya, Allah sana, al sana.
Heh, arkadaşlar ortalık biraz karıştı.
Gel lan sana, gel lan buraya.
Videonun sonuna geldik.
Ulan seni şimdi var ya, gel lan buraya.
Noob Bey ve Herobrine Bey birbirine girdi. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve kimin kazandığını yorumlara yazın. Hepsini okuyacağız ve kazananı siz belli edeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.